Meme kanseri hayat kurtarabildiğimiz, erken teşhisiyle hayatı kurtarabildiğimiz bir hastalık. Ve yine biliyoruz ki artık sadece erken teşhis ile hayatı kurtarabildiğimiz gibi memeyi de kurtarabiliyoruz. Ve meme kanserine yakalanmaktaki en büyük korkulardan birisi de kadının memesini kaybetme korkusudur aslında. Bu nedenle erken teşhisle memeyi de kurtarabildiğimiz için önemi iki kat daha artıyor. Meme sağlığı her bayanın ayda bir kez kendi kendine meme muayenesi yaparak, kendinin farkında olarak, kendini ihmal etmeyerek sağlığının bir parçası olarak meme sağlığını da koruması aslında. Meme sağlığı sadece kanser için değil, sağlıklı nesiller yetiştirmek, bebeleri emzirmek ve sağlıklı olarak onları büyütmek için biliyoruz ki anne sütü çok değerli. Bir annenin bebeğine verebileceği ilk ve en güzel hediye anne sütüdür. Anne sütünü verebilmesi için de bir kadının öncelikle kendi sağlığını ve meme sağlığını önemsemesi gerekir.
Yağ dokusu artışı ciddi oranda meme kanseri riskini arttırıyor. Beraberinde işte insülin direnci dediğimiz hadise yine beslenme bozukluklarından kaynaklanan, bu da o kötü östrojen kısmını arttırıyor. Peki yani bu ikisi için de ne yapacağız? Bir, beslenmemizi düzenleyeceğiz. İki, yağ dokusunu azaltacağız. Yağ dokusunu azaltmak için de egzersiz yapacağız. Yine her dert biz kadınları buluyor maalesef. O yüzden stres yükümüz çok fazla ama stres kortizolü arttırır. Kortizol iyi olmayan östrojenleri arttırır. O da yine meme kanserine sebep olabilir. Bu mekanizmalarla baktığımız zaman evet, bir beslenme düzeni gerekli, işte egzersiz gerekli, stres yönetimi gerekli.
Memenizi muayene ettiğinizde elinize ne geldiğini öğrenmiş oluyorsunuz. Yani bunu her ay yaptığınızda memeyi %100 tanımış oluyorsunuz ve bir sonraki ay elinize gelen en ufak bir farklı bir durum sizi alert ediyor. Yani farkına varıyorsunuz ufacık bir şeyin bile. Bu yüzden her ay yapıyoruz bunu. Bir de bazı kanserler gerçekten çok çok hızlı ilerliyor. Mesela bu yıl yaptırdım ben bu testimi, mamografimi çektirdim, taramamı yaptırdım, muayenemi yaptırdım. Bir yıl sonra gerçekten büyümüş bir kitleyle karşımıza çıkabiliyor bu durum. O yüzden aydan aya meme muayenesi kendi kendine çok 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 kıymetli.
Hekimimin önerisine göre 6 ayda ya da yılda bir kez ultrason muayenesine giriyorum. Bir patoloji şimdiye kadar önerilmedi ancak 43 yaşındayım.
Ve bir mamografi çektirmiyorum, çektiremiyorum. Çünkü sürekli bir hassasiyet var genelde bir aylık döngü içerisinde. Bir de 4 yıllık evliyim ve 3 yıl içerisinde 2 düşükle sonuçlanan 2 gebeliğim oldu. Dolayısıyla sürekli bir hormon dengesizliğinden kaynaklı bir hassasiyet söz konusu. Hekimim de diyor mamografinin yeriyle bir ultrasonun yeri bir değil şüphesiz.
Hayır.
Ama sıkıştırmaya maruz kalarak Samsun'daki tüm mamografiler öyle olduğu için bir baskı uygulanacağından ve bende de ciddi bir hassasiyet genelde olduğundan mamografi çektiremiyorum. Ne yapmalıyım?
Bazı önerilerle bu hassasiyeti önce azaltırız. Bir aylık bir tedavi ortalama uygularız. Sonrasında kontrol muayenemizi yaparız ve sizin durumunuza uygun, özellikle dijitale öneririm, dijital bir mamografi cihazıyla mamografi kontrolünüz sağlanabilir. Biz bu konuda çözümsüz değiliz, merak etmeyin.
Bundan yaklaşık bir hafta kadar önce Doktor Aşkı 55 Kaya hanımefendi beni aradı. Bu ayın zaten hepimiz biliyoruz meme kanseri farkındalık ayı. Bir etkinlik yapmak istediğini söyledi. Ben de hemen dedim çünkü biz zaten belediye olarak bu tip etkinliklere, kadınlara yönelik bu tip etkinliklerde hep ön saflardayız. Sağ olsun iki doktor arkadaşımız daha katıldı. Özlem Karaca Ocak ve Ayşenur Gürz. Bize burada çok güzel bilgiler verdiler. Aslında epey zamandır kadınlar bu konuda oldukça bilinçli ama yine de eksik kalan noktalar oluyor. Onları hatırlatmak adına ve soru cevap şeklinde geçti. Biraz önce izlediniz. Çok da ilgi çekiciydi. Böyle sadece anlatımlar belki sıkıcı oluyor, insan aklına kalmıyor ama soru cevap şeklinde yapılınca gerçekten oldukça etkili ve akılda kalıcı. Bir tane bile kadınla alakalı, onun sağlığıyla, meme sağlığıyla alakalı faydamız dokunduysa ne mutlu derim. Bir tanesi bile bir farkındalık yaratır. Çünkü sonuçta önemli olan insan sağlığı, insan canı. O nedenle çok önemsiyorum. Bana düşen tüm görevleri yerine getirmeye çalışıyorum gönüllü olarak. Burada işte gördüğünüz KETEM'in de faaliyetleri söz konusu. Ben de zaten kendi sağlığımla, kendi meme sağlığımla alakalı KETEM'le takip ettiriyorum kendimi. Şimdi buradan çıkacağım ve bu yılki kontrolüme gideceğim. Bu anlamda da bir farkındalık olsun, başka kadınlara, kadın arkadaşlarıma örnek olsun diye bundan da bahsediyorum. Gerçekten çok önemli, kadın sağlığı adına çok önemli. Kadın sağlığı demek toplumun sağlığı demek.